Evet. Tekrardan buradayız. Margaret hayaletimizin ismi. Ekibinizin bir üyesinin hayalet aktivitesine şahit olmasını sağlayın. Fotoğrafını çekin. Birini kovalarken tütsüyle geri çevirin diyor. Gene gördüğünüz gibi çok berbat bir hava durumuyla karşı karşıya kaldık arkadaşlar. Şimdi fenerimizi alıyoruz, fotoğraf makinemizi alıyoruz. Hemen hızlı bir şekilde daha fazla ıslanmadan eve giriyoruz. Hadi ama. Aa, şeye bakmadık. Bir dakika. Evet. Arka odaya koymuş şarteli. Ya bu evin içi biraz karanlık. Yani ha, e, normalden biraz daha fazla karanlık olduğu için ister istemez tabii. Evet, müzik kutusuna dair herhangi bir şey, ayna, ayna yok. Tarot kartı falan vardır büyük olasılıkla. Şu an için hiçbir şey yok. Açıl dostum. Ya bir de bir de bu çıktı başımıza. Evet, değişik sesler duymaya başladım. Şuraları bir kapatalım önce. Şu orta koridorun ışığını yakalım. Burası önemli. Hatta şurayı da yakalım. Evet, şöyle göz gözü görsün ya. Bu ne karanlıkta oyun oyun oyna artık. Kendimizi kaybedeceğiz ya. Şurayı kapatalım. Ne olur ne olmaz. Belki bir etkileşim, aktivite, bir şeyler bir şeyler olabilir yani. Evet. Tarot kartı yok. Ayna yok. Müzik kutusu yok. Büyük ihtimalle nekromansi çemberi olabilir. Bebek olabilir. Ouija olabilir. Şurası da çok güzel bir saklanma yeri değil mi? Give us a sign. Bizi duyuyor mu acaba? Evet. Buradaki kapılar niye açık? Hemen bana bir açıklama yap. Burada anormal bir şey yok. Şuraya bir bakalım. Kemik zannettim şunu. Burada da anormal bir şey yok. Geçenlerde bu odada çıkmıştı bakın. Banyoda daha doğrusu. Kemik burada. Bu iyi. Biraz önce görmemiştim. Muhtemelen ışık kapalı olduğu için görmedim onu ben biraz önce. Üst katta mısın dostum? Bize küçük bir işaret ver.
Enteresan ya. Sanırsın hani evde hayalet yok gibi. Evet tamam. Sorun değil. Seni... Aha. Demek buradasın ha. Evet. Seni bulduk. Hop. Yani gerek yoktu. Ama yine de teşekkür ederiz tabii. Hatta sen de şöyle kal dostum. Tam bunu görelim şöyle. Heh. Bu nedir ya? Başlar başlamaz üstümüze koşuyor falan böyle. Neyse üç yıldız fotoğrafını da aldık. Bu arada aktiviteye şahit olduk. Birini kovalarken tütsüyle geri çevir görevi kaldı. O kolay, onu yaparız. Evet, E M F sanki beş olabilir gibi. Oo, akıl sağlığına bak. Akıl sağlığını çok fazla indirmiş aşağıya. Ee, bir tane video kamera alıyoruz. Hızlı bir şekilde kuruluyoruz içeriye. Bir tane de termometreye şu an için gerek yok. Ne alabiliriz? Yazı defteri alabiliriz. Hatta yazı defterinden önce bizim için projektör daha iyi. Yani projektörü canlı çıplak gözle görebiliyoruz ya. O açıdan artısı olur bize. Şöyle hemen bir koşalım arkaya doğru. Ya bu böyle bir böyle bir şey yok ya. Dostum biraz önce buradaydın sen. Küreyi ışık varken görüyorum şu an. Işık açıkken görüyorum. E M F. Dostum bunu çalıştırmana gerek yok. Zaten soğuk dışarısı. Bir dakika, şimdi işin rengi değişti arkadaşlar. Ee, ortada olma ihtimali çok yüksek. Odada da olabilir. Işıkları kapatmadan bir an önce hemen gidip termometre alacağım. Çünkü dondurucu soğuk nefesten çıkmadı. Büyük olasılıkla şeyden çıkacak. Termometreden anlayacağız. Anlamaya çalışacağız ya da. Akıl sağlığı şu an iyi durumda. Tamam. Evet. İlk başlarda bu normal şartlarda baktığımızda Demon'ı andıran bir hayalet. Hani şimdi av başlatmadı ama sonuçta hemen etkileşim gösterdi. Şimdi, şimdilik bunları buraya koyacağım. Şunu bana ver. Şunu da ver.
Evet, burada mısın dostum? Tam, tam olarak buradasın. Şu kanıtlarımızı bir işaretleyelim, hayalet küresini. Burada olma ihtimalin nedir? Yok. Burada değilsin. Tamam, çok güzel. O zaman şöyle yapıyoruz. Şunu alıyoruz. Hızlı bir şekilde şuraya koyuyoruz. E M F, E M F okuyucuyu da alalım. Defteri yazarsa haberimiz olsun diye defterin yanına koyacağım. Şimdi haçı alıyoruz. Telsizi alıyoruz ve dalıyoruz içeriye. Are you here? How old are you? Tamam dostum, bu benim için yeterli. Hem yakınımdasın hem gençsin. Mayor. Olabilir. Fotoğraf makinesi dursun. Fotoğraf makinesiyle bir işimiz yok. Bu arada bunu şöyle koyalım. Kapı sanıyorum buna engel. Evet, olmaz. Tamam. Şu an gayet iyi ilerliyoruz. Hala içeride olduğunu düşünüyorum. Evet, kısa sürede zaten odayı değiştirmezsin. Şu kapıyı kapatıyorum dostum. Eğer söndürecek ol-, e, kapıyı açacak olursan en azından oradan diğer kanıtlar için de bir bakma. Aşağıdan ses geldi. Evet, dondurucu soğuk olabilir, hayalet yazısı olabilir, parmak izi olmayacak, E M F beş olmayacak, projektör olabilir. Kapıyı kapattım çünkü kapıyı açılırsa parmak izi kontrolü yapacağım hemen. Hemen hemen bir dakika kalıyor kapıda, yakalarız. Onun dışında, e, bir tane tütsü, bir tane fotoğraf makinesi alacağım. Şimdi akıl sağlığını götürüyor aşağıya doğru. Evet, küreyi görüyorsunuz zaten. Bu arada ışıklar açıkken de gördüm küreyi. Yani olabiliyormuş demek ki. Projektöre dair şu an için bir görüntü yok. Ben fazla burada kalmayacağım. Kapıyı açıp kapatabilir. Parmak izi kaçırmak istemiyorum ve camları kontrol etmek istiyorum içeride. O yüzden dalıyorum içeriye tekrar. Büyük olasılıkla bulduk zaten hayaleti de. Yine de emin olmak için son kanıtımızı da son kanıtımızı derken ışıklar söndürülmüş yine. Güzel. Ya ne istiyorsun bu ışıklardan dostum? Hayır, yakın bir yerde de değil. Çok fazla ışık açık olduğu için kapatıyor arkadaşlar. Yani hayaletlerin genelde elektrikten, elektrik akımından beslenen hayaletler var. Onun dışında şurayı kapatalım. Onun dışındaki hayaletler çok fazla ışık açtığınız zaman ışıkları şarteli kapatıyor. Ama şimdi koca evde de yani ne yapaydık?
Şuralarda bir kapı daha vardı. Evet. Kapılarda, camlarda parmak izi yok. Sen burada kal. Defteri yazmamış. Şimdi şu fotoğraf makineleri yanıma gelsin benim. Bu çünkü şimdi basacak bu tuzağa. Hatta o süre içerisinde ışık da açık kalsın. Çünkü akıl sağlığını çok fazla götürüyor. Büyük olasılıkla Mare olabilir. Aa, projektör var, önümden geçti. Yokai. Tamam. Tamam. Seni bulduk dostum. Şimdi bize birkaç kanıt vermen gerekiyor. Harika. Çok güzel. Nereye gittiğin konusunda başka nereye basmış olabilirsin? Tamam, bunları çektik zaten. Bir iki adım daha harika. Dostum zıplayarak mı gidiyorsun? Ne yaptın? İki adım attı. E, ayak izleri çıkmıyor. Yürüyor burada. Heh. Enteresan ya. Bu arada şuraya bir çembere bir bakalım. Evet, Necromancy çemberi var arkadaşlar. Onu da çekmiş olalım. Kapı. Hangi kapıya dokundun? Buraya dokunmuş. Evet, kapının da fotoğrafını aldık. Bir kare fotoğraf hakkımız kaldı dostum. Bize bir yardımcı ol. Şu fotoğrafı şu tuza bas da. Bunu zaten ziyan ettin. Yürüdün, ayak izin çıkmadı ne hikmetse. Hatta şöyle yapalım. Sen burada kal. Kapıya dokundu. Tamam. Fotoğraflar konusunda teşekkür ederim. Hemen tütsü alıp geliyorum. Bir yere kaybolma. Fotoğraflarımız gayet güzel, başarılı. Necromancy çemberini çalıştıralım. Bunu biraz kızdıralım. Tütsüyle geri çevir görevimiz var. Ondan sonra gidelim buradan. Şimdi şöyle yapalım. İki tane tütsü. Öncelikle tütsünün bir tanesini... Benim burada kaçacağım şartele yakın bir yere gideceğim arkadaşlar. Çünkü kapatacak, büyük olasılıkla kapatacak zaten onu da. Bu masaların arkasına geçemiyor muyuz acaba dedim ama yok. Geçemiyoruz. Sen burada kal dostum. Şartelin olduğu odada duralım. Şimdi diğer bir tane daha tütsü alıp yukarı çıkıp Necromancy çemberini çalıştıralım. Hayaletimizi bir görelim şimdi. Genç. Acaba çocuk mu? Ayak izlerine bakılırsa çok da çocuk gibi görünmüyor ama. Şimdi ver tütsüyü. Gidelim.
Oldukça da şimdi oradan gelecek. Biz bunu şöyle yapacağız. Bak gene şartelleri kapatmış. Ya dostum. Biz senin yüzünü görmek için açıyoruz o şarteli. Sen kapatıyorsun. Evet. Yukarıda bir şey fırlattı. <laughs> Ya senin böyle bir özelliğin yok. Sen bir şey fırlatamazsın. Kendine gel. Sen poltergeist değilsin. Şimdi neden tütsünün birini buraya birini oraya koydum arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim. Bu genelde tütsüden çok fazla etkilenen bir hayalet olmadığı için ve koşmamız gereken alan da çok uzun olduğu için o yüzden tütsüyü şuranın ışığını yak bakalım. Ha şöyle yüzünü bir görelim, şöyle bir kendimize bir gelelim. Seni gidi sevimsiz hayalet seni. Ha yok, o çok da genç değilmiş aslında. Gel de şu tütsüyle seni bir geri çevireyim ya. Lan soldan gelme sakın. Olur ya, arkamızdan falan çıkar gelir. Bir kere şahit oldum öyle bir şeye. Açıldı zannettim ya. Burnumuzun ucunu göremiyoruz arkadaşlar. Döke döke geliyor bakalım. Evet. Görevler tamam. Kanıtlarımız tamam. Fotoğraflarımız da çok güzel. Çok kusursuz, çok güzel bir görev oldu yalnız. Arkamdaki mutfakta. Buraya kadar geldi, kayboldu. Evet, gidebiliriz. Çok temiz, çok net bir görev oldu. <laughs> Hayaletle kafa, karşı karşıya geldik ya, akıl sağlığını direkt sıfırlamış. iki yüz elli beş dolarımı alayım. Oo, iki yüz yetmiş doğru. Kemik kanıtını da bulduk. Hayalet fotoğrafı çekince direkt iki yüz yetmiş veriyor. Hayalet fotoğrafı çekmeden diğer fotoğrafları tamamlayınca iki yüz elli beş veriyor.